Sakarya'da Gar Meydanı'nda hemen şu kuşlardan başlayalım. Bir sıra ne güzel dizilmişler bakın. Karşılıklı. Bu güvercinler yıllardır burada. Ve ağaçları da gösterelim. Ağaçları da yoğun bir şekilde. Evet. Ee, bunlar burayı seviyor. Halk da bunları seviyor, kuşları seviyor. E burada zaman zaman yiyecek attıkları oluyor. Orada pişiler bırakmışlar. Simit bırakmışlar şurada. Simit bırakmışlar. Kuşların karnı tok zaten, hallerinden belli. Aç bir kuş yok bu anda. Sabah yuvalarından kalktıkları zaman hepsi karınları açtı. Allah onların da rızkını verdi bugün. Orada da zaten simitlerle beslenen kuşlar var. Arkada var. Bayağı bayağı yiyecek simit atmışlar bugün. Bayağı simit atmışlar. Yani bunu bir kişi atmamıştır mutlaka. Gelen geçen hayırsever vatandaşlar birer tane simit atsa e ne oluyor? Hem simitçilerin simiti satılıyor, hem de kuşlar karnını doyuruyor. E, toplumsal hayat böyle dönüyor işte. Burada da bir sürü simit görüyoruz. Simit yiyen kuşlar. Evet maşallah. on on en azından burada on on tane simit var. Sadece şurada, orada, orada her yerde simitleri görüyoruz. Kuşlar burayı seviyor. Ağaçlarda. Yani dikkatlice bakınca biz de fark ettik videoyu çekerken. Bu kadar çok olduğunu daha önce geçiyorduk buradan ama bu kadar yoğun olduğunu şimdi fark ettik. İleride de e- ekmek parçaları var. Kuşlar bir.
Eskiden burası nasıl yemciler vardı.
Evet, eskiden burada çınar ağaçları vardı. Asılı çınarlar. Onları kaldırmışlar. Hatırlıyorum ben o çınarı. Ya da şu ağacın dalları budanmış buralar. Şu ağacı hatırlıyoruz. Ama ileride zaten asılı çınarlar duruyor. Ama biraz dalları budama gerektiriyor. Yol boyunca çınarlar var. Burası Sakarya'nın Demokrasi Kent Meydanı.
Yemciler vardı. Otobüs durakları yemciler.
Evet, kuşlar çarpacak neredeyse.
Otobüs durakları.
Evet, burası otobüs duraklarıydı. Yemciler vardı. Kuşları yem atanlar.
Eskiden burada kuşlar.
Sonradan burası parka dönüştürülünce bakın kuşlar niye oraya toplandılar? Ee, orada yem atan bir çocuk. Yani hepsi simit yiyordu aslında ama karnı aç değildi ama şu anda bütün hepsi toplandı oraya. Çok da iyi oldu. Videoya denk geldi. Evet. Torbasıyla birlikte ne yapıyor? Boş.
Eskiden de böyle yem atarlardı.
Evet, eskiden de zaten böyle yem atılırdı.
Ondan buraya alıştılar kuşlar.
O yüzden kuşlar sürekli burada. Her gün buraya geliyorlar. Zaten yakınlar, ağaçlarda uyuyorlar muhtemelen. Burada ayrılmıyorlar. Bugün de işte böyle yem atan bir genç delikanlı.
Manzarasıyla karşı karşıya kaldık. Memnun olduk. Evet. Kafaları yeşil renkli olanlar var. Siyah olanlar var. Oldukça kilolu gözüküyorlar. Evet, yürümekte zorlanıyorlar. Bayağı besli bunlar. Kilolu gözüküyorlar. Evet, akşam olacak zaten birazdan. Saat ikindi vaktine çok yakın. Bir günde böyle bitecek. İşte otuz bir Mart iki bin yirmi bir Çarşamba gününde bu şekilde Allah'ın verdiği nefeslerle tamamlayacağız. Kuşları da böylece bu videomuzda tanıtmış olduk. Evet, şimdi kuşların görüntüleriyle baş başa bırakalım. Uçuyorlar. Evet, son atılan yemler bitti.